Ah ay ya. Delirmiş bunlar, delirmiş.
Ya yeme, yeme, yeme. Allah'ını sevdiğim yeme. Benim yatağımın, yorganımın üzerinde bir şey yeme ya. Sen bunları yiyorsun. Her tarafa ağzından tükürükler saça saça ya. Benim beynim yeni sarsılmış. Sen benden ne istiyorsun Gaffur?
Ya ne oluyor Saniye? Sen niye tepen attı yine?
Allah Allah.
Kim ne dedi? Hmm. O adı Batasıca Züleyha bir şey mi dedi kız sana? Ha?
Ya bırak o kendi derdine yansın.
Ne oldu kız?
Demir Bey yatakları ayırdı, yatakları.
Ne?
He vallah.
Başka?
Gör bak. Bu çocuk doğacak. Bunlar alacak bebekleri. De diye sokağa atacaklar bunu.
Atarlar vallahi. Kız hiç şaşırmam hiç. Ee, hak etti. Kudurdu, kudurdu, kudurdu. Başka?
Yeme Allah aşkına yeme. Haydi haydi anacığım ya. Haydi. Haydi kurban oldum. Haydi Allah aşkına bak. Ah. Aha sansar yaklaşıyor.
Seni çıtır çıtır yiyeyim mi Saniye? Ha? Çıt, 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 çıt yiyeyim seni. İstiyor musun?
Sen beni çitletme. Sen git oradan çekirdek çitlet.
Ay senin Allah'ına kurban. Yiyeyim kız seni çıt çıt çıt. Çıt, çıt, çıt.
Sen kimi çitliyorsun lan kara şimşek?
Kendim Allah.
Kara şimşek sen kimi çitliyorsun?
Allah'ına gıdıklanıyorum ben de seni gıdıklarım.
Var ya seni mahvederim.
Vallahi gıdıklarım seni. Kız gıdıklanıyorum.
Yürü lan, yürü Allah aşkına.
Ya dur Allah aşkına ben seni çıt çıt yiyeceğim.
Ay kaf.